Şu tripodu bir ayarlayamadık gitti. Herkese selam arkadaşlar, ben Cemil. Nasıl gidiyor? İyi misiniz? Ben de iyiyim. Bir yandan da düşünceliyim. O yüzden böyle kamerayı açmak istedim ve konuşmak istedim. Peki bu video neyle alakalı ve biraz duygusal bir konu benim için. Yani aslında anlatması hem kolay hem de zor bir şey. Çünkü şundan dolayı önce malum yerleştirme sonuçları açıklandı tabii ve çoğu kişi hem yurt başvurularına başladı, işte ona başladı, kayıtlara başladı falan. Ben de bu videoda artık yavaş yavaş sizlere bundan sonraki dönemi konuşmak için geldim sizin için. Y K S videosundan sonra Y K S ile alakalı çekeceğim, e, ikinci video ve bir bakıma artık yavaş yavaş benim için de bir dönemin sonu. Evet, İstanbul'dan ayrılıyorum. Bilenler zaten Instagram'dan biliyor. Bilmeyenler için de söylüyorum. Şükür ki, gerçekten Allah'ıma bin şükür ki üniversiteyi kazandım. Kazandığım yerse İngilizce öğretmenliği bölümü olacak şekilde Muğla Sıtkı Koçman. Ve evet, İstanbul'dan çıkmayı istiyordum. Gerçekten de istiyordum. Çünkü şundan dolayı. Birincisi, eee, biraz özel sebepler. Özel sebeplerden kastım da aslında çok radikal bir şey değil. Ama yani biraz daha gözlerden uzaklaşmayı, yeni bir yer görmek istiyordum. Çünkü hayatım boyunca kendim gezip gördüğüm üç şehir var. Biri zaten Hatay, biri İstanbul, biri de Şanlıurfa'yı görmüştüm. En azından bir dördüncü bir şehir eklemek istiyordum oraya. Ve Erasmus'a baktım, işte İngilizce ders anlatımlarına baktım falan. Hoşuma gitti. Ki zaten ben öğretmenlik isteyen biriydim. Bilenler de bilir zaten. Ve, e, birinci aşamayı tamamladım. Şimdi ikinci aşama şu. yedi Eylül gibi sanırım, e, İstanbul'dan çıkacağım ve Muğla'ya gideceğim hazırlık sınavları için. Hayırlısıyla kazanmayı um-, umuyorum. Oradan diye, diye, dilerim ki konuşamadım. Oradan hayırlısıyla çıkmayı umuyorum ki birinci sınıfa başlamış bir şekilde. Ha kazanamazsan ne olur? Bir şey olmaz. Hazırlık okursun sadece bir yıl. Bu kadar. Yani her türlü Muğla'ya gidiyorsun zaten. Ama ben benim gönlüm o sınavı geçmek ister ki eminim çalışırsam da yapabileceğimi biliyorum zaten. Y K S'de bunu nasıl gösterdiysek yani bu benim için onun karşısında hiçbir şey olacaktır yani benim için. Çünkü hazırlığın müfredatını İngilizce bir bölüme yerleşenler bilir zaten Y D T ile kıyaslandığında.
Emizar falan gösteriyorlar deyim yerindeyse, öyle söyleyeyim. Yani o yüzden şahsen kendi, tabii bu kendi görüşüm. Bir başkası belki bambaşka bir şey de söyleyebilir. Saygı duyarım. Benim kendi görüşüm hazırlığı geçmem yönünde. O yüzden bakacağız. sekiz Eylül'de bizim bir hazırlık sınavımız varmış. Onu kaza- bir seviye belirleme gibi bir şeymiş. dokuz Eylül, on Eylül, on bir Eylül'de de hazırlığın yazılı ve konuşma safhaları var. Tabii tam bilmiyorum şeyi. Bakacağım artık. Onu araştıracağım. Öyle. Daha sonrasında da artık e, tabii K Y K'lara da baş, başvurdum. Hayırlısı süreci bekliyorum artık. Ve Muğla'ya gittiğim gün tabii o bir hafta tabii yüksek ihtimalle kalacağım. O bir haftanın da sizin için eğer isterseniz bir vlogunu da yapabilirim. O vlogunu da yapmayı planlıyorum zaten. Muğla'da bir hafta. İşte üniversiteyi biraz gezerim. Bakarım nedir ne değildir. Eğer gösterebilirsem birkaç yere gösteririm. O bir hafta boyunca kaldığı bir yeri gösteririm. Nasıl bir şeydir, nedir, ne değildir. Muğla'nın kendi manzarası nasıldır. Yani biraz Muğla'yı gezerim. En geç on üç Eylül gibi de İstanbul'a geri döneceğim. Ve e, benim için bir dönüm noktası olan on dokuz veya yirmi Eylül'de de artık İstanbul için siz sağ, ben selamet. Evet, biraz bu biraz zor bir karar aslında. Çünkü çoğu tanıdığım, akrabam, arkadaşım, beni tanıyan çoğu kişi aile dışında İstanbul'da kalmamı söylüyorlardı hep. Çünkü sonuç itibariyle hani alıştılar tabii İstanbul'a, bana alıştılar. İstanbul'a ben de alıştım. Ki bırakıp gitmek en nihayetinde de zor bir şeydir zaten. Ki İstanbul gibi bir yere bırakıp Muğla'ya geçmek apayrı bir deliliktir. Ki çok işte bunu bir delilik gözüyle bakmıştır. Tek başınasın. Tamam hadi yurtta belki, yüksek ihtimalle belki bir yurda çıkarsın ama sonuç itibariyle gene tek başınasın. Kendi geçimini kendin sağlayacaksın. Bu zor bir şey. Ki eğer yurt çıkarsa da bu daha da zorlaşacak. O yurt arkadaşlarına ısınacak mısın, ısınamayacak mısın? Bunların hepsi de bir merak konusu benim için. Ve e, hatta bana diyenler oldu. Sen orada tek başına yapamazsın. Yurtta yapamazsın. Valla ben de onlara sadece şunu dedim. Yapacağım, yapmakta zorundayım. Çünkü niye mi? Şundan dolayı. Ben tabii tüm, tüm e, o on tane tercih yapmıştım. Bütün bu on tercihi de zaten İngilizce öğretmenliği diye yazmıştım zaten. Öyle bir detay vereyim. Eğer ben İngilizce öğretmeni oluyorsam, eğer İstanbul dışı bir yere sırf bir hayalim için istiyorsam öyle bir yaparım ki onu var ya, öyle bir yaparım ki. Yani yoktan var edersin, öyle söyleyeyim. Yani şey gibi düşünün. Daha önce adı sanı duyulmamış bir futbolcuyu bir anda parlatmak gibi düşünün, öyle söyleyeyim yani. Ki ben buna inanıyorum.
Çünkü niye mi? Zamanında e, verdiğim tonla mücadeleyi gördüm. Y K S sürecini hatırladım. Konser sürecini hatırladım. Ne bileyim kanal sürecini hatırladım. Arkadaşlık süreçlerimi hatırladım. Okul süreci, o bu derken ben meğersem tuhaf gözüyle bakılan her şeyi yaptım meğersem. Kitap çıkarttım, yayınladım, şiir kitabı yazdım, albüm çıkarttım. Ne bileyim konser verdim üç defa. Y K S'de dokuz bin yedi yüz seksen altı yaptım dilde. Kendi çabamla tabii bunların hepsi. Yani bunları yaptıysam niye onu yapamayayım? Öğretmenliği yapamayayım? Niye e, kendi kendimin hayallerini, emeklerini satayım? Belki de bir bakmışsınız Muğla'da da belki eğer kendimi kabul ettiririm, rap müziği orada kabul ettiririm belki de bir bakmışsınız. Belki orada da bir konser veririm. Neden olmasın? Tabii önce, tabii, tabii önce ortamı görmemiz lazım. Verir miyiz, veremez miyiz, sevilir miyiz, sevilmez miyiz? O artık Allah'ın bileceği iş oğlum. Biz niye, nereden bilelim? Tabii en nihayetinde bu zor bir iş benim için. Haklılar da, zor bir iş. Sonuçta hem tek başınasın, yepyeni bir ortam. Ama galibiyet için küçük bir feda. Ve verdiğim feda da İstanbul. Evet, biraz tuhaf bir video. Sonuçta İstanbul'dan ayrılığımı böyle bir videoyla duyurmak. Aslında olması gerektiği gibi duyuruyorum. Ama bakacağım. Yani gerçekten kolay bir şey değil ama zor bir şey de değil benim için. Dilerim ki de yaparım. Dilerim ki de yaparım ben böyle bir şeyi. Çünkü ben kendi öğretmenlik mesleği için konuşuyorum. Öğretmenlik kalpten gelen bir şeydir benim için. Elbet tabii Türkiye'de bazı olaylar yüzünden, tabii biraz konuşmayayım. Çünkü hala İstanbul'dayım ve hala Silivri'ye gitmek <laughs> riskim var. Bu bazı olaylar yüzünden tabii ki öğretmenlik biraz kötüleşti, içi boşaltıldı. Öğretmen olanların kendisi artık bıktı, haklı olarak. Yani maaşımı alayım çıkayım var. Ama ben bunu biraz farklı görüyorum. Öğretmenliği bambaşka bir şey olarak görüyorum. Kendi bildiklerimi enjekte edebileceğim bir şey olarak görüyorum. O müfredat dedikleri şeye rağmen. Neden olmasın? Yani sonuçta öğretmen marşının ikinci kıtasının nasıl başladığını size söyleyeyim. Candan açtık cehle karşı bir savaş. O yüzden ben zaten bu söz için zaten öğretmenlik seçtim. İngilizceyi zaten seviyordum. Zaten onu kullanmak istiyordum. Öğretmenlik de bunun bir malzemesi olacak benim için. Ama en nihayetinde kendime anlatabileceğim bir malzeme olacaktır o öğretmenlik. Peki onu nasıl mı anlatacağım? O artık beş yılda öğreneceğim bir şeydir.
Evet, artık yani şimdilik belli soruları yanıtsız bırakmak durumundayım. Sonuçta kader bu. Ve kaderi de belli bir miktar biz şekillendiririz. Belli bir miktarını da Allah belirler. O yüzden biz de o kaderi şekillendirebileceğimiz kadarını da üniversitede şekillendireceğiz. <sighs> Evet. Diyeceklerim şimdilik bu kadar. Ha tabii yine ayrı bir video çekecek miyim? Yani K Y K eşyalarım için şu e, gördüğünüz bavullar falan. Bunların hepsi K Y K ile ilgili. Vakti geldiğinde ben bunlarla ilgili de apayrı bir video çekeceğim. Ne, ne lazım, ne değildir falan. İlk kez K Y K yurduna çıkacak arkadaşlar için de burada tavsiyeler de vereceğim. Bu tavsiyeleri burada ben kendim, kendim için de vereceğim. Çünkü ben de ilk kez gidiyorum üniversiteye. Bakacağız. Şimdilik bu video böyle. Herhangi bir montaj işlemi falan filan yapmayacağım bu videoda. Direkt olduğu gibi paylaşacağım. Evet, umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.